Oy buzhaneye bak buzhaneye.
O dallardan su içsin ha. Bak domuzlar yol yapmış buradan.
Ha, burada çıkmasınlar da. <laughs>
Domuz avda cevizler bile bitmiş arkadaş ya.
Tarık, bir orada sen çek ya.
Ben onu beceremem abi. <laughs> Şaka maka bayağı soğuk burası ha.
Orman da. Bak bak ağaç eğilmiş ya bak. Hey Allah. Ne kuru ağaçlar var buraya bak.
Ya şurada ağaç var da işte buradan götürmesi sıkıntı. Baksana şunlara, bunlar hep kendiliğinden kırılan şeyler.
Abi kar yağmış ya.
Adem bu arada sakız da toplayabiliriz ha.
Bakıyorum ben Şaban ona.
Bu ağacın kökü falan gitmiş ya. Sadece o ağacı da dayanıyor. Aman abim güzel abi, dikkat edin.
Benim kafa zaten alışkın sağa sola çarpmaya da. Bayağı bir bayağı bir dikkat etmeye çalışıyorum.
Siz dikkat edin de ki. Tamam buraya bak domuzlar burada yol yap.
Ya adamlar, bunların mekanı burası şimdi.
Aynen.
Adamlara laf yok. Adamlar bahçene girerler konuşursun. Bahçesine girersin konuşursun. Heh. Tarık.
Efendim abi.
Kestaneyi vurma buralarda ha.
Çok dikkat ediyorum abi.
Şu ağaçların ince uzunluğuna bak. Gerek mi? Kar yatırmış yok. Bu. Burada yol var diye yolu kaybettik. O yol oradan mı geçiyor böyle acaba ya? O karşı taşın diyor, domuzdan yol izine gidiyor şimdi biz. Onlar yolu yapmış yani.
Domuzlar da olmasa yolu bulamayacağız.
He. Sakızlara bak Şaban, arada gitsin Allah'ın cezanı.
Balta girmemiş ormanlar.
Ne baltası burada ben.
<laughs> Adam soğumuş zaten bu.
Ağaç, ağaç, ayak basmadığım yer yoktu burada benim. Ha bu aralar ne kesmiştim ben motorla.
Evet. Ya, yalnız gezilmez değil mi oralarda?
Hayır, önceden ya. Burada ağaç kestik biz.
E, ağacı aşağı mı salıyordunuz buradan?
Tabii tomruklar aşağı iniyordu, ilk var şimdi Galatasaray yan senesi. Buradan tavşan geçse belli oluyordu. Burası öyle açılmıştı ki o zaman.
Abi nerelere getirdin bizi be?
Balta girmemiz ormanlar değil ama o hikaye.
Ya yolu temizlemek sünnetmiş. Domuzun yolu da olsa.
Estağfurullah.
Toprağı da çok güzelmiş buraya. Bir kamyona doldurup götürmek lazım bunu.
Meşe toprağı.
<laughs>
Geçen gün adam bana dedi ya üzüm alıyken.
Kim diyordu ya kamyona doldurmuş da toprağı götürmüş buradan diye.
Üzümlerin dibine de meşe toprağı tökündü.
Oy gidiyoruz. <laughs>